Et mi balık mı köfte mi istersin?
Hmm, çok açım ben. Et yemek istiyorum Defne. Bakalım et kalıbımız hangisiymiş?
Bu.
Evet. Bu köfte kalıbı, bu balık, bu da et. Hemen yapalım. Yardım edeyim açmana. Hangi renkleri kullanacağız?
Anne harı, har, harı da beyaz diyelim.
<laughs> Et hangi renk olur Defneciğim?
Harı beyaz.
Kırmızı olmaz mı et?
I ı.
Sarı mı yapmak istiyorsun? Hayal gücü sınırsız. Pekala, sarı et yapalım. Hadi yapalım.
Bunu da aç.
Sarı et mi? Hmm, ilginç. Umarım lezzetli olur. Etin beyaz olan yağ kısmını buraya yerleştiriyorum.
Anne. Bir şey çocuğu.
Evet. Biraz daha koyalım anneciğim.
Aa, hayır, bu kadar yeter.
Komple bu kabın içinde doldurman gerekiyor. Aferin. Ben de yardım edeyim mi?
Anne dur. Hayır.
Ben çok acıktım. Ne zaman hazır olur? Birazdan hazır olacak Niloya. Şimdi pişireceğiz. Koy bakalım tavaya.
Koydum.
Diğer türlü koy.
Nerede mi?
Evet, hadi pişirelim. Etin bir tarafı pişti.
Anne ocak kapandı.
Aa, nasıl ocak kapandı? Bakayım. Aa. Aa, ocak yanmıyor. Hay aksi. Et pişmeden kaldı. Ne yapacağız şimdi?
Anne merak etme. Bu kutuda ocak var.
Aa! <laughs> Play-Doh Kitchen seti. Doğru ya, burada ocak var. O zaman yarım kalan etimizi buradaki ocakta pişirebiliriz değil mi? Hadi çıkaralım.
Bana.
Hoppa. <laughs> Dur bakalım, çevir.
Wow!
Dur, eti koyalım.
Tamam tamam.
Diğer tarafını da çevirelim. Hmm, etim pişecek, yaşasın. Çevir bakalım diğer tarafını da. Aferin sana. Et pişti. Koy bakalım tabağa.
Şimdi böyle. Tamam mı?
Niloya'ya verelim. O çok acıktı. Al bakalım Niloya.
Anne böyle.
Hadi ver.
Tamam veriyorum.
Çok acıktım.
Hmm. Harika olmuş. Ellerinize sağlık. Defneciğim, sen emin misin bu otların yenebilecek otlar olduğuna?
Evet.
Tamam, isimleri neler bu otların? Hadi toplayalım.
Ebe gümeci. Harmışık.
O da sarmaşık. Tamam.
Yeter yeter.
Hadi gidelim o zaman. Uh, bulaşıklar tamam.
Ana artık getirdik dışarıdan.
Defneciğim, ot mu topladınız?
Bak Niloya.
Merhaba Niloya'cığım. Bakayım hangi otları toplamışsınız siz? Oo, çok güzel Ege otları. Ebe gümeci, sarmaşık, ısırgan otu. Defneciğim, peki bu otları neden topladınız?
Çünkü bunları börek yapacağız.
Tamam, hadi yapalım. Bu otları börek yapmak güzel fikir. Önce güzelce yıkamak lazım. Yıkayabilir misin?
O bitti.
Aferin, eline sağlık. Şimdi bunları güzelce doğramak lazım. Sen bu otları doğrarken ben de hamuru açayım, yufkayı hazırlayayım, olur mu?
Olur.
Hamur hazır, al bakalım. Şimdi yufka yapmak gerek. Hangi merdaneyi istersin? Pekala.
Çünkü beyaz.
Çünkü beyaz, benimki de mavi.
Hı. Keşke burada bir çok çok beyaz olsaydı.
<laughs> Yufkayı yuvarlak açıyorsun, biliyorsun değil mi?
Evet, yuvarlak.
Bu gibi.
Yuvarlak.
Evet, yuvarlak. Benim yufkam hazır. Şimdi yufkalarımızın içine otlardan koyuyoruz. Evet. Ve yufkayı kapatıyoruz. Oldu mu seninki de? Koy bakalım, pişirelim. Aslında bu böreğe gözleme deniyor.
Ocakta pişireceğim.
Evet, ocakta pişirmeliyiz. Saçta değil, ocakta pişireceğiz. Al bakalım.
Anne burada mor varmış aslında.
Olsun anneciğim. Güzel koktu. Acıktım. Merak ediyorum tadını. Pişti mi Defneciğim? Hemen bir tabak alalım şuradan.
Ben bir tane ben bir tane bir tane bir şey düşürdüm.
Tabağın içine koyuyorum. Hadi gel. Hmm, sıcacık, çok güzel. Bu otların bu kadar lezzetli olduğunu bilmiyordum. Afiyet olsun Niloya'cığım. Defne, biz aslında bu otların kavurmasını da yapıyoruz, öyle değil mi? Evet, o da çok güzel olur. Hoşçakalın arkadaşlar.
Aa.
Ben bu donatı almak istiyorum. Kaç para? On para. Buyurun. Afiyet olsun, iyi günler. <laughs> Burada donat bulabilirim. Merhaba. Ben bir donat alabilir miyim lütfen? Üzgünüm, son donatı az önce sattım. İstersen turta var. Oh, hayır, turta istemiyorum. Peki, teşekkürler. Of, dolapta da hiçbir şey yok. Ama ben tatlı yemek istiyorum. Niloya, biz sana tatlı yaparız. Öyle değil mi Defne?
Neden markette tatlı kalmamış?
Son donatı satmışlar. Ben de o yüzden alamadım.
Neden?
Başkası satın almış. Siz benim için donat yapabilir misiniz? Defneciğim, bizim donatımız var. Hadi fırına koy pişsinler.
Önce bu pişti.
Tamam. Kapat bakalım. Donatlar pişerken üzerine krema yapmamız gerek. Diğerini de koy. Aferin. Bu soğusun. Evet. Turuncu donatın üzerine ben mavi krema yapıyorum. Defne de sarı yapıyor. Hı hı, bu tamam. Bardakla ortasına yuvarlak açalım.
Anne, anne ben.
Tamam, sen onu yap. Bak böyle. Aferin. Şimdi çıkartıyoruz. Bak ortası delik oluyor, gördün mü? Şimdi üzerine koyabiliriz.
Aferin sana. <laughs> Donatlar olmak üzere. Hemen tadına bakmak istiyorum.
Daha olmadı. Olmadı.
Daha olmadı Niloya. Üzerine şekerleme dökelim. Hadi hangi renk dökelim? Yeşil mi? Sarı kremanın üzerine yeşil dökelim. Hadi beraber.
Yeşil.
Oo, çok güzel. Mavinin üzerine de dökelim.
Mavinin
Kırmızı olsun mu? Tamam. Gel. Dök bakalım. Evet. Harika.
Yiyebilirsin.
Şimdi yiyebilirsin.
Bunu ben yiyeyim, bunu yiyeyim.
Tamam, onu Niloya verir misin?
Al bakalım.
Bunu da sen ye. Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Böyle.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Ben de tadına bakabilir miyim? Hmm.
Hmm.
Hmm. Çok güzel olmuş. <laughs>